Herkese günaydın. Bozcaada vlogumuzu çekmeye başladık. Saat dört buçuk gibi evden çıktık. Ee, biz Kilitbahir'den geçeceğiz karşı tarafa, Çanakkale tarafına. Oradan da Geyikli feribotuna yetişeceğiz saat ona.
Tam beş buçuk saatte Geyikli iskelesindeydik.
Bugün on Temmuz iki bin yirmi Bozcaada feribotunu bekliyoruz. Hava çok güzel. Rüzgarlı. Şu an burası rüzgarlı. Ama gayet açık, sıcak. Bir an önce gidip otelimize yerleşip
Feribota biner binmez ilk iş mutlaka dönüş rezervasyonunuzu yapın. Eşyalarımızı otele yerleştirir yerleştirmez hemen akvaryum koyuna ve Ayazma plajına denize girmeye gittik.
Evet, şu anda asma altındayız. Yüzdük. Nerelere gittik? Akvaryum koyuna gittik. Ayazma'ya gittik. Akşamüstü de bir limanda asma altında bira, kalamar ve birkaç meze yapacağız.
Evet, çok güzel.
Oradan da Polente Deniz Feneri'ne gidip güneşi batıracağız.
Müthiş.
Amadeus'tan da şarabımızı alacağız.
Şahane.
Ben bugün birkaç kere ölmüş olsam bile.
İkinci gün kahvaltımızı yapıp eski adıyla Mitos, yeni adıyla Habbele Beach'e gidip tüm günümüzü orada geçirdik. Deniz çıkışı Amadeus Şarap Evi'nde şarap tadımı yapıp yanımıza İstanbul'a götürmek üzere şaraplarımızı aldık. Evet, şimdi akşam yemeğine Nevreste'ye geldik. Burada çok güzel mezeler var. Bakalım biz de tadacağız. Koronadan dolayı her yer on ikide kapanıyordu. Biz de bu yüzden Nevreste'den kalktıktan sonra sokak aralarında biraz dolanıp otelimize geri döndük. Yoksa tabii ki bakkalda geceye devam ederdik.
Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya.
Alışmadım arkadaş çok yollara ayırmaya. Şimdi.
Ve her gittiğimde asla doyamadığım Bozcaada seyahatimiz sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.